Evet, Ventus'un yeni oyuncusu Ali Osman'la birlikteyiz. Ali Osman, ilk maçınıza çıktınız. Uzun bir aradan sonra Ventus sahalardaydı. Açıkça konuşmak gerekirse uzun süre ara vermenin zorluğunu ilk yarıda çekti takım. 1-1 bitti ama ikinci yarıda Coşkun Usta'nın girişiyle diyelim.
Evet. Yedek bastonla <laughs> yaşlı kurtla ilerlettik işi.
Ona yaşlı kurt, <laughs> yaşlı kurt diyoruz, sakat sakat.
Tabii yeni takımız.
Ya bir anda hücum attı, acayip şekilde değişti.
İkinci yarı biraz daha değişti. İlk yarı alışamadık birbirimize, yeni takımız. İkinci yarıda dengeyi kurduk. Rakip de iyiydi. İyi futbol oynadık. Daha yeni yeni alışıyoruz. İlk maçımızdı. Güzel bir futbol oldu. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Ali Osman, yeni bir oyuncu olarak yani ilk defa tanıştığın arkadaşların var.
Evet.
Daha önceden oynadığın takım arkadaşların var.
2-3 tanesi daha önceden süper amatörde oynadığımız arkadaşlardı. İyi bir uyum sağladık. İlk yarı dediğim gibi biraz anlaşamadık ama ikinci yarı birbirimizi toparladık. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir takım olup iyi bir skorlar elde edeceğiz. İyi bir takımlarla da mücadele etmeye çalışacağız.
Ben de tüm takım arkadaşlarınızı ve rakibi tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.